Bugün burada İSİB olarak bir ticaret alım heyeti getirdik. Belarus ve Rusya'dan yaklaşık kırk üç tane yabancı firmamız bugün burada yerli bizim ihracatçı birliğinin üyeleri firmalarımıza görüşme yapıyorlar. seksen beş tane yerli firmamız var katılımcı olan. Aşağı yukarı bugün altı yüze yakın hazır randevusu alınmış görüşme gerçekleşecek. Çok iyi bir heyet olacağını tahmin ediyorum.
İmbat otuz iki senelik bir sektörün oyuncularından, önemli oyuncularından biri durumunda. Dolayısıyla İSİB'in yüzde seksen beş gibi bir ihracat oranına da ulaşmış durumda. Dolayısıyla İSİB'in bu faaliyetlerine de uzun zamandır katılıyoruz. Ticaret heyetlerini önemsiyoruz, özellikle girmemiş olduğumuz pazarlarda. Bu B iki B görüşmeler faydalı oluyor. Buralardan daha sonra potansiyel müşterilerle ilişkilerimizi sürdürmeye çalışıyoruz ve çoğunlukla da fuar, bu tip organizasyonlarda tanıştığımız firmalarla çalıştığımızı görüyoruz. Bölge zaten bizim için bir potansiyel ve şu dönemde de özellikle bir fırsat yaratan bir bölge. Yerinde bir organizasyon hem zamanlama olarak hem de bölge olarak emeği geçenlere de teşekkür ediyorum burada.
Bugün burada İSİB'in yapmış olduğu Rusya ve Beyaz Rusya Alım Heyeti organizasyonuna katılıyoruz. Çok güzel, gerçekten çok verimli olacağını zannediyoruz. Çünkü Beyaz Rusya pazarı bizim için çok önemli. Yaklaşık yüz elli milyonluk nüfus yaşlayan bir piyasa vardır. Oradan Rusya pazarına çıkarsanız, Orta Asya pazarına da çok rahat bir şekilde çıkarsınız. Yani gerçekten çok faydalı bir fuar organizasyonu kadar, hatta belki daha fazla bir etkisi olduğunu düşünüyorum.
Gerçekten çok memnun kaldım. Çok güzel bir organizasyon oldu. Bayağı bir şirketlerle görüştük, e, muhabbet kurduk, hani e, tanıştık birbirimizle. Yani bence bu çok yararlı ve güzel bir şey. Hem kendi şirketimizi tanıtmak adına yararlı olacağını düşünüyorum reklam amacıyla. Çünkü bayağı bir insanlarla tanıştık. İleride potansiyel müşteri bulma açısından çok güzel bir imkan bence.